Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Deneme için çekim talebinde bulunduğumuz Toncoin'in çekimi onaylandı ve soğuk cüzdana geldi. Şöyle göstereyim. Biraz çoğalalım. Ondan sonra OKEx'e çekim işlemini yapalım hep beraber. Gruptan arkadaşlara söyleyelim. Hoş geldin. Fantastik. İsmin neydi senin? Fantastik demeyeyim. İsmini ne hitap edeyim sana? Hatırlarım bir dahaki sefer. Bu arada ses daha iyi olması lazım. Filtre koydum. Şöyle biraz da yakınlaştırayım. Umarım daha iyidir. Önceki çekimler ne Turgay? Hangi çekimler? Şimdi 4 saatlik bir döngüde yatıyor Turgay. Şimdi sen grupta da söylüyorsun ya. Şimdi arkadaşları da heyecanlandırmayalım. Yani hemen talep ettiğinizde geçmiyor. Sen o 4 saatlik döngünün sonuna denk gelmişsin. Ödeme yapılmış ondan dolayı. Hızlı yapılmış yani. Ondan dolayı. Yoksa o her 4 saatlik döngüde yapılıyor bu. Sen öyle bir şanslılardansın. İşte o bu. O çekim bu yani. Bakın talepte bulunduk. Ta burada. Nerede o? İşte şu kadarını çekebilirsiniz diye. Biz de o tutarı yazdık. Bakın. Deneye deneye deneye. Ne zaman talepte bulunmuşuz? 8.20'de bugün. 8.20'de. Ne zaman gelmiş? 12'de. Yani 4 saatlik döngünün sonunda. Evet, sen şanslılardan mısın Turgay Bey? Şimdi bunu OKEx'e nasıl çekeriz ona bakacağız. Yani şuradaki mavi yeşil tiki gördükten sonra bakın cüzdana hemen geldi. Burada send kısmına tıklıyorum. Send kısmında iki tane bölüm var. Ben de bunu ilk defa yapacağım sizle beraber. Wallet adres buraya giriyorsunuz. Amount'u buraya giriyorsunuz. Comment'i buraya giriyorsunuz. Şimdi OKEx'e bir gidelim. Ne var elimizde? Bakın burada Bir adres var. Adres book. Burada da comment bölümü var. Şuradaki comment adresin sonunda yazıyor. Şimdi merak ettiğim konu burada. Bunu kopyalıyorum. Getirdim. Buraya yapıştırdım. Ne geldi buraya? A8'e olan kısım geldi. Bakın hepsini almadı karakterlerin. Demek ki comment olan bölümü de getirip buraya gireceğim. Buraya gireceğim. Peki amount ne kadar olacak? Biz 1 yazalım amount'a. Fatih adaşım tamam. Ben de Fatih. Durdum Tuncer. Görüntüyü sağ aşağıya alır mıyım? Yani şeyi pardon. Şunu diyorsun şöyle. Aldım. İyi mi böyle Tuncer? Tamam. Şimdi buraya 1 girelim. Kaç kesinti var? 0.0075. Tamam, biz 1 girelim. Bakalım OKEx hesabımıza gelecek mi? Ona bakalım. Şimdi send diyorum arkadaşlar. Bakın send dedim. Tıkladım. Ne diyor? Confirmation. Göndermek istiyor musun? Tamam. Gönder diyor. Gönder diyorum. Password'unuzu giriyorsunuz. Bunu çok güzel yapmışlar. Gönderiliyor diyor arkadaşlar. Paramız uçuyor. Buradan da şuradan da takip edelim bakalım. Deposit bölümünde şurada görünmesi gerekiyor sanırım. Ne kadar zamanda geçiyor. Buna da bakmış olalım. Daha gelen giden bir şey yok. Bu diyor ki şimdi tamamlandı. Bir tane coin gönderildi dedi. Bakın bakiyeden de kesildi.
Buraya bir çekebilelim. Sonrasında şey yapacağız. Burada USDT'ye dönüştürme işlemini yapacağız. <clears throat> Parayı buraya alabilirsek tabii. Coin'i buraya alabilirsek. Şöyle aslında My Assets bölümünde çıkması lazım ama şöyle bakayım. Trading Account, Finance. Şuraya ton dediğimiz zaman gelen giden herhangi bir şey şu anda yok. Transfere bakalım. Ha, böyle transfer. Henüz gelen giden bir şey yok arkadaşlar. 2 dakika sürmüyor FTX'e gitmesi. Valla şu anda da ne zaman başladık? İşte 2 dakikamız daha dolmadı. OKX'te olunca en büyük amount, yani en büyük miktar OKX'te olduğu için ben de bu tarafa göndermeyi tercih ettim. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Buradan çıktı bakın. Fee burada fee kesti bakın. Ne kadar kesti? 0.2069 fee kesti. Ama Turgay'ın bahsettiği fee daha değişikti galiba. 0.3075'ten bahsetmiştin sen. Bak burada 0.206. Büyük ihtimalle fee ücretleri de artıyor şu anda. Yoğunluktan dolayı mı bilmiyorum. Arkadaşlar şu ana kadar gelen giden bir şey yok. Biraz bekleyeceğiz. 2.18 gönderince normalde fee'nin daha yüksek olması gerekmiyor mu? Şimdi mesela ben daha düşük bir miktar gönderdim ama fee seninkinden daha yüksek. Arkadaşlar daha gelen giden bir şey yok.
<laughs> Tamam, OC'lere bakalım o esnada. Doğru söylüyorsun. Hem biraz oyalanmış oluruz. Benimkiler bu şekilde arkadaşlar. Yani çift 07'ymiş değil mi Turgay? Tamam, şimdi oldu. Şimdi anlaştık. Tamam. Şimdi ben 115 Watt'ta çalıştırıyorum arkadaşlar. Yani genelde izlediğim miner'larda bunu 150 Watt'ta 160 Watt'larda çalıştırıyorlar. Bu değerleri alıyorlar yine. O kartı o eziyeti yapmanın manası yok. O yüzden böyle tutuyorum. Ömer demiş ki FTX'e 3 defa gönderdim. Gönderim yaptım. Üçü de anında geçti. Fee hep farklı çıktı diyor. Birinde 0075, 58 gibi. O gönderdiğim miktarla alakalı olabilir. Belli bir yüzde alıyorsa gönderdiğim miktarla alakalı olabilir. Bakın 3080 3.6 GHz'de kazıyor. Belki yükseltilebilir bilmiyorum ama şu ana kadar bulabildiğim stabil değerler bunlar. 3060 ve şurada da bir tane RX, şu değil pardon, şu. Bu da böyle kazıyor. Vallahi gelen giden yok arkadaşlar. Vallahi gelen giden yok. Onun da bir gece gündüz ayarı yok muymuş acaba bu şeyin? Bulamadım. Neyse. 1590 2720'de 84 watt çekiyor abi namussuz. Sanki 4 GB mübarek. Peki Fatih ne veriyor? Yani 1.5 veriyor mu? 1.5 GHz veriyor mu? Vallahi Tuncer ütüler beni ha. Yok yani.
Harbiden param yok. Gitti paralarım. Aha geliyor arkadaşlar. Aha da geliyor. Şimdi burada confirmation bekliyor. Bakın şey de geldi. Accepted dedi. Borsaya çekmiş olduk parayı. 1,5 alıyorsan çok iyi ya. Kaç dedim bir daha bakalım. 1590'a 2700 120. O 1.1'e düşüyordur Fatih. Yani 1.1 1529 arası gidip geliyordur o. Doğru mu söylüyorum? Yani 1.1 GHz 1.5 GHz arasında gidip geliyordur. Doğru mu söylüyorum Fatih? Neyse paramız geldi. Sen onu cevaplarsın. Şimdi şuraya gidelim cüzdanlarımıza. Ondan sonra Toncoin'imize geldik. Sürekli sabit. Ben de ilk ayardaydım yani. İlk 1590 2700 120 idi. Yani Ethereum ayarı zaten. Öyleydi. Burada earn kısmı trade oluyor galiba. Öyle mi oluyor? Tekrar gidelim de yanlış bir şey yapmayalım. Şimdi buraya tıkladım. Çek, yatır, çek, transfer et, earn. Tıkladık. USDT'ye seçelim. Allah Allah. Trade'i buradan değil bunun arkadaşlar. Funding bölümü değil galiba. My Assets bölümüne gelelim. Şu. Borsayı da ilk defa kullanıyorum. Hakan nereye transfer edeceğiz abi? Transfer diyelim. Yani kazan, borç ver. Transfere mi acaba? Neye transfer edeceğiz yani? Şöyle mi yapacağız?
Bak şimdi şu bölüme geldik. Satın al, transfer et, kazan, borç ver. Şöyle gelelim. Tonton coin, Toncoin, pardon yanlış söylüyorum. Tonton geliyor aklıma. Şuradan transfer diyeyim bakalım. Ha, trading'e transfer ediyoruz. Öyle mi? Şurada trade var. Şöyle yapalım. Trade'e girelim direkt. Şuraya tonton girebiliyor muyuz? Ton. He, buradan dönüştüremiyoruz. Ya da şöyle mi yapabiliriz acaba? USDT ton yapabiliyor muyuz? Yok. Buradan da yapamıyoruz. Trade hesabına transfer yapıyoruz o zaman. Şimdi şuradan transfer ettim. Transfer ettim. Ne diyeceğim? İşte bir tane tonton coin. Hala tonton diyorum ya. Transfer dedim. Şimdi trading account'a geçtim. Trading account'ta bir tane ton coin var. Buradan trade et dedim. Evet, bu borsa biraz farklıymış. Biraz farklıymış. Şimdi 2.52'den gidiyormuş. Biz buraya bir tane girelim. Sell'den yapacağız. Şöyle. Bir tane girelim buraya. Sell toncoin dedik. Confirmation istedik. Confirm ettim. Peki görebilecek miyim buradan orders'larımı? Veya direkt cüzdana gidip USDT görebilecek miyim? Ona bakalım. Evet, satışı da gerçekleştirdik arkadaşlar. Yani şimdi ne yapmış olduk? Coin'i kazdık. Soğuk cüzdana attık. Oradan bottan ödeme talep ettik. Aldık. Soğuk cüzdana geldikten sonra da OKEx'e atıp USDT'ye çevirebildik. Artık bu kısmında ne yapacağız? Bundan sonra da bizim başka borsada bulunan USDT hesabımıza göndermek kalıyor. Bu borsada şöyle durum. Yani bu borsada trade hesabını atıyorsun. Trade hesabından sonra dönüştürebiliyorsun. İşte her yiğidin ayrı yoğurt yiyişi var. Burası da böyle. Hakan yardım etti sağ olsun. Ben de öyle anlayabildim.
3080 Ti günlük ne kazıyor bilmiyorum ki. Ne kazıyor bilmiyorum. Ama 3080'den örnek verebiliriz. Şurada 3080'imiz var. Bakın 3.64. Bizde 1 GHz'e 1 ton coin veriyordu. Şu an ne durum bakalım. 0.89 arkadaşlar, zorluk var ya, yani video yaptıktan sonra zorluk deli gibi artıyor şu anda. <laughs> Yani kazanç buralardayken keseyi doldurmaya çalışın. 0.95'miş şu anda. 0.95. Şuradan bir hesap yapalım. 3.6 çarpı 0.95 eşittir 3.42 toncoin çarpı 2.5. Yani bir tane 3080 8,5 dolar veriyor. Çok güzel rakam değil mi? Kazın, kazın. Yani yatırım tavsiyesi değil, kazın. Keseyi doldurun arkadaşlar. Akıyorken doldurun yani. Benden bu kadar. Artık yatayım, dinleneyim. Sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayayım. Yapmamı istediğiniz bir şey varsa, burada takılan, kafanıza takılan bir şey varsa son defa şey yapayım, bakayım. Yoksa da hepinize bol kazançlar diliyorum. Ben de mutlu oluyorum yani. Sizin böyle cebinize para girdiği zaman, aile bütçesine katkıda bulunduğunuz zaman ben de mutlu oluyorum. <laughs> Hadi bakalım, gruptan devam edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.